Yazılımcının dünyası.
Daha sonra bizim buradaki e, şöyle bir durum var.
Bir projelerde mümkün olduğunca ekibe dahil olmak zorundasınız.
Mesela siz kendinizi biraz daha yüksek
Eğitim videoları için tavsiye edebileceğimiz içeriğin
gelen sorulardan biri. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Uğur Aktaş. Bugünkü videomuzun konusu yazılımcı üniversite mezunu olmalı mı? Artık o kadar çok herkes fikrini beyan etmiş ki yani ben gerçekten bu konunun böyle bu kadar uzatılmasını anlamıyorum ama ben de en iyisi bu konu hakkında bir video çekeyim dedim. Çünkü özellikle üniversiteye yeni başlamış öğrenciler gerçekten üniversite gerekli mi yoksa zaman kaybı mı yapıyorum burada diye çok kendine soruyor. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben daha önceki videolarda da söylediğim gibi üniversite okumadım. Ama üniversite eğitimini de hiçbir zaman gereksiz bir şey gibi de görmedim ve o şekilde de lanse etmedim kendi çevreme de. Ve yani dostlar, birçok insan var böyle üniversiteyi bırakmak için gerçekten sebep arıyor. Yani üniversiteyi biri ona bırak dese hemen bırakacak ve direkt sanki iş dünyasında bütün kapılar ona açılmış bir şekilde bekliyor zannediyor kendisini. Dostlar, kendinizi geliştirmiyorsanız, kendinizi yani gerçekten zorlamıyorsanız ne yazılım dünyasında ne üniversitede zaten hiçbir yerde başarılı olamayacaksınız. Bence hayata başlarken üniversite gerçekten iş dünyasına girmeden önce üniversite gerçekten güzel bir durak. Nasıl güzel bir durak? Üniversiteden kaçmaya başladığınızda emin olun hayatın birçok şeyinden kaçmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Daha sonra kendinizi evet biraz zorlayıp güzel yerlere gelebilirsiniz. Ben de kendimi çok zorladım. Yani gerçekten üniversiteye gitmedim ama yani birçok zaman ben arkadaşlarım işte dışarıda geziyorken ben bilgisayar başındaydım. Hayatımdan birçok şeyde fedakarlık ettim. Bazı zamanlar ciddi manada çok asosyaldim. Ama sonuç olarak ben yazılımı seviyordum ve bununla uğraşmak beni diğer şeylerden daha çok tatmin ediyordu. Bundan dolayı benim karım buradaydı. Yani ben benim için zor bir şey değildi. Benim için bir iş yükü değildi kod yazmak veya işte bilgisayar başında bir şeylerle uğraşmak. Ben zaten bilgisayarı küçüklükten beri seviyordum. Ama siz kalkıp derseniz ki ya ben üniversite okumayacağım, işte niye, üniversite gereksiz, bunun yerine bir iş dünyasına girerim, yazılım öğrenirim. Zaten üniversite okumayan bir sürü yazılımcı var. Dostlar, üniversite okumayan yazılımcılar yine de bir çaba göstererek öğreniyorlar. Üniversite okumadığınız zaman şöyle dezavantajları da oluyor. Üniversite şeyden önce bir kere bir yani vizyon katar. O ne aldığınıza bağlıdır ama bir vizyon katar size. Hayata bakış açınızı biraz daha değiştirir. Ben buna inanıyorum gerçekten. Üniversite okumamış biri olarak bunu söylüyorum bu arada. Bir vizyon katar. Üniversite güzeldir. Ondan sonra e, tabii üniversite okuyorsunuz, üniversitede yazılım mühendisliği okuyorsunuz diye de yazılımcı olmuş sayılmazsınız. Yani mühendis de olsanız, ne olursanız olun, ne okursanız okuyun.
Arkadaşlar siz mezun olduktan sonra gerçekten hiçbir şeysiniz. Neyle bir şey olabilirsiniz? Proje geliştirerek, o üniversitede geçirdiğiniz yıllarda ne yaptınız? Bunları göstererek siz sektörde bir yer edinebilirsiniz. Ha, okula gittiniz, notlarınız güzel ya arkadaşlar, bunlar çok bir şey ifade etmiyor. Açık konuşmak gerekirse bir, bir şey ifade etmiyor. Ben hiç duymadım ki bir şirketin bir personel alırken üniversite puanına baksın da işte gerçekten aa, bu üniversitede çalışkan bir çocukmuş, o zaman iyi bir yazılımcıdır desin. Kimse böyle demez. Sizin yaptığınız projeleri, yazdığınız kodları, öğrendiğiniz bilgiyi görmek isterler. Ve şunu da unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Siz Türkiye'de yaşıyorsunuz, bir Türksünüz. Yani diğer dünya ülkelerine göre biraz daha e, geri planda demeyeyim ama biraz daha sizin daha çok çalışmanız gerekiyor. Yani size dışarıdan bir yabancı bir firmadan biri geldiğinde size baktığında sizde bir eksiklik görmemesi gerekiyor bence arkadaşlar. Yani üniversitenizde, projelerinizde, yazdığınız kodla, e, önceki tecrübelerinizde tamamen çok iyi bir imaj vermeniz gerekiyor. Şimdi adam size çalışma izni çıkartacak. Bazı ülkelerde bu hala var. Çalışma izni çıkartabilmesi için sizin o alanda uzman olduğunuzu işçi alım kriterlerine göre kendi ülkesine onu göstermesi gerekiyor işçi vizesi için. Bu vize türünde de gerekli evraklar, evraklar arasında üniversite diploması var. Yani üniversite diploması olmadığı zaman bazı ülkeler sizi yazılımcı olarak alamaz. Bu hala var ve birçok Avrupa ülkesinde de geçerli. Arkadaşlar dediğim gibi genel olarak kendinizde herhangi bir noksanlık oluşturmayın. İngilizcenizde, üniversite diplomanızda ve projelerinizde tamamen iş bitirici olun ve e, güzel yerlere gelin. Üniversite konusunu da bence fazla e, gerekli mi gereksiz mi diye çok kurcalamayın. Okuyun gitsin arkadaşlar. Niye bu kadar üniversiteyi e, gözünüzde büyüttünüz ki? Üniversite size her zaman artı bir puan sağlar. Yani ben tekrar söylüyorum, bunu üniversite okumayan biri olarak size söylüyorum ve üniversite okumadığım halde gerçekten güzel şirketlere girdim ve güzel projelerde de bulundum. Hala daha çalışıyorum ve e, hani benim bu tavsiyelerimi umarım dikkate alırsınız. Özellikle genç arkadaşlar üniversite konusunda üniversiteyi bitirin. E, o bir köşede kalsın arkadaşlar. Kafanızı yarın öbür gün ağrıtır çünkü. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.